Merhaba arkadaşlar. Bu assignment'ta bizden istenen contact oluştururken eğer create user diye bir checkbox varsa diyelim, e, bu checkbox işaretlendiği zaman e, bir user oluşturacak. Aynı first name, aynı last name ve email. Bunları contact'tan alacak arkadaşlar ve bir user oluşturacak. Bu şekilde. E, şimdi bizim öncelikle contact object'ine yeni bir field eklememiz gerekiyor. Contact object'ine gidiyoruz. Yeni bir field ekliyoruz. Bu field'imiz checkbox olacak. Ve bu işaretlendiği zaman şöyle yapalım. Create user next diyorum. Bu işaretlendiği zaman arkadaşlar sistem bir user oluşturacak. Biz de bunu istiyor. Bu tamamen record trigger flow. Çünkü yeni bir contact create olduğu zaman diyor. Checkbox seçilmişse o zaman bir user oluşturacak. Hemen gelelim arkadaşlar. First name, last name, email'in tabii ki doldurulması gerekiyor. Flow'lara gidiyoruz. Flow'lara gidiyoruz. Yeni bir flow yapıyoruz. Flow'umuz dediğim gibi record trigger flow olacak. Object'imiz burada contact object'i. Bazı şartlarımız var. A record is created diyor. Create olduğu zaman şartlarımı ekliyorum. Condition. Birincisi create user'ın yeni oluşturduğumuz field'in true olması gerekiyor arkadaşlar. Birinci şartım bu. İkinci şartım first name'in boş olmaması gerekiyor. Is null false diyorum. İkinci şartımız last name'in boş olmaması gerekiyor. Zaten doldururken boş bırakamazsınız ama Apex'te doldururken problem olabilir. Onu da şey yapalım. Bir de e-mail'in boş olmaması gerekiyor arkadaşlar. Bu üç tane, hatta dört tane e, değerin boş olmaması gerekiyor. Birincisi create user'ın check olması gerekiyor. Diğer durumlarda first name, last email boş olmaması gerekiyor. Şimdi burada arkadaşlar biz ne yapacağız? Yeni bir user oluşturacağız. Direkt bir user oluşturabilirsiniz. Create record'a gidin arkadaşlar. Create record, new user deyin ve yeni bir user object'imiz manual diyoruz. Object'imiz user object'i. User object'i, user'ı bulalım. Biraz aşağıda olabilir. User'ı bu şekilde bulup biz ne yapacağız? Ee, user oluşacağız. Burada bir sürü field geliyor. Bunlara değer ver diyor. Bunların hepsine değer vermemiz çok zor. Bazen boş bırakabilirsiniz. Bu şekilde kalsın, boş kalsın. Hiç problem değil. Ama e, bazı required olanlara değer vermemiz gerekiyor. E, onları hangileri required olduğunu e, zamanla öğreneceksin. Ben burada söyleyeceğim. Ama e, new user yapmadan önce profili get yapmamız gerekiyor. Çünkü assignment'ta e, diyor ki identity user olsun. O yüzden flow'a gelip get deyip get yaparak e, bizim o identity e, profilini bulmamız gerekiyor. Get identity user diyorum ve o profili bulmaya çalışacağım.
Şimdi Identity User profilini önceden bakabilirsiniz. Gerçekten adını doğru mu yazıyorsunuz? Yanlış yazma ihtimaliniz olabilir. O yüzden Identity profile bakın. Identity User diye geçiyor. Buradan kopyalayın isterseniz. Şimdi object'imiz Identity e, profil object'i. Profili bulalım. E, ama bir sürü profil olduğu için biz ne yapıyoruz? Label'dan gidebilirsiniz arkadaşlar. Label, label yok şeylerde. Name'den gidelim. Name eşittir identity user olan profili buluyoruz. Bu biz bu bize lazım arkadaşlar. Çünkü user'lar profilsiz olmaz. Şimdi gelelim user'ımızın diğer field'lerine değerler verelim. Öncelikle biliyorsunuz zorunlu olan bazı field'lerimiz var. Onlara değer vereceğiz. Bir tanesi first name, last name ve email. Bunları contact'tan alacağız. Şu anda bir problem yaşıyorum. Ee, tamam, problemimiz geçti. Alias da önemli. Buraya da bir değer vermeniz gerekiyor arkadaşlar. E-mail'den başlayalım. Bunu contact'tan alacağız. Contact record'tan ulaşabiliyoruz. Record'un e-mail'ini alabilirsiniz. Bu şekilde. E şimdi username de lazım. Last name de yaz- lazım. Last name de record'tan alalım. Record last name diyorum. Buradan last name yazarsanız contact olduğu için last name alabilirsiniz. Username'i de e-mail olarak işaretleyebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde record'umuzun e-mailini username olarak işaretleyebiliriz. Ondan sonra böyle yukarı doğru gidelim. First name'i bulalım. Alias olması lazım arkadaşlar. Burada e, tabii ki e, çok uzun koyamazsınız ama unique olması gerekiyor. Aynı olamaz. O yüzden burada dikkat etmeniz gerekiyor. Buraya sonra gelelim. Community nickname var. Bu da önemli. Bunlara değer vermeniz gerekiyor. E, nickname'i e, direkt e, first name yapabilirsiniz. First name ile last name beraber yapabilirsiniz. Şu şekilde yapabiliyorsunuz mesela. Record'umuzun first name'ini alıp bu şekilde. Bunu buradan kopyalayın arkadaşlar. Şöyle cut yapın. Record'umuzun last name'ini alın. Last name. Bu şekilde last name'ini alalım. Onun da başına first name'i bu şekilde koyabiliriz. Record first name, record last name yan yana koymanızda kesinlikle problem yok. E-mail'i koyduk. Email encoding key var. Buradan herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Eğer pick list'e direkt seçebilirsiniz. Değilse boş bırakın arkadaşlar. Language local key'i de buradan seçebilirsiniz İngilizce olarak. S I D bu, bu da şey. Bunu da English olarak seçebilirsiniz. Hep İngilizce yapın. Problem yok. English, United States var mı bakalım. Farklı da seçmenizde problem yok şimdilik. Ama e, United States seçmekte yarar var. Şöyle aşağı doğru gelelim. United Kingdom var. United States olarak seçtik. Time zone'umuzu seçebilirsiniz. Herhangi bir şey seçin şimdilik. Bu şekilde aşağı doğru geldiğiniz zaman bir sürü field var. Bunlar kesinlikle e, şey değil, zorunlu değil. Bunları boş bırakabilirsiniz bu şekilde. Aşağı doğru baktım. Evet. Bunlar. Şimdi alias'e gelince buraya arkadaşlar bir formülle yapmanız daha mantıklı olur. Yeni bir resource yapın. Burada e, bir formül oluşturun. Formülümüzün adı da bu şekilde bir isim verebilirsiniz. Data type'ımız text olsun. Burada arkadaşlar first name'in e, ilk iki harfini, last name'in ilk iki harfini alabilirsiniz. O yüzden bizim function'larımız var. Left diye bir function'ımız var. Mesela left deyin arkadaşlar. İki karakter istiyorum deyin. Text'i de first name'i koyun. Buradan first name'i koyabilirsiniz. Tabi record'dan bulmanız gerekiyor. Record first name deyip onun ilk iki karakterini bu şekilde alabilirsiniz. Sonra e, hemen yanına boşluk eklemeden e, bir de right yapın arkadaşlar. Ama bir plus yapmayı unutmayın. Bir de e, yine left yapın, problem değil. Record last name. Yani first name'in ilk iki harfi, last name'in ilk iki harfini bu şekilde alıp birleşmenizde problem yok. Bunu da alias yapabilirsiniz bu şekilde. Bakıyorum her şeyi eklemiş gibiyim. O zaman ne yapalım? Ee, save yapalım. Gerçekten çalışıp çalışmadığına bakalım. Save yapıyorum. Flow'umun adını da alıp ismini koyuyorum. Assignment on bir diyorum. Şu on birleri silelim, fazlalık olmasın. Bu şekilde flow'umu kaydediyorum. Sonra activate yapıyorum. Ha, profili koymadık arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Burada bizim user'ımızın profil I D'si olması lazım. Onu bize belki de vermemiştir. Bilmiyorum, bakmak lazım. User profili göremedim. Şöyle bakıyorum. Profil yok. Yoksa kendiniz ekleyin. Profilsiz olmaz. O yüzden profil I D diye geçiyor. Unutmayalım. Eşittir. Bizim get yapmıştık yukarıda. Get'e tıklayın. Onun I D'sini alın. Şurada bakın, profil I D'yi işaretleyebilirsiniz. Save yaptık. Activate yaptık. Bakalım bir problemle karşılaşacak mıyız? Bir problemle karşılaşırsak geri gelip düzelteceğiz. Kontaklara gidelim şimdi. Yeni bir kontak oluştururken bakalım user oluşacak mı? Hemen geliyorum kontaklara. Yeni bir kontak ekliyorum.
Diyelim ki Hasan Kara diye bir contact ekledim. E-mail'i unutmayalım. Hasan Kara at gmail nokta com dediğimizi farz edelim. Save dediğimiz zaman şu anda bir problem çıkmadı ama biz create user'a tıklamadık. O yüzden bakalım, create user'a tıklamadık. Bakın, tekrar bir contact oluşturalım. Hatalar gelebilir. Çünkü çok fazla field var user object'inde. Hasan Kara diyorum. Bu kez e-mail'i farklı koyalım. Bunu da farklı yapalım. Hasan Yavuz diyelim. E-mail adresi de Hasan Yavuz at gmail nokta com olduğunu düşünün. Aşağı gelip create user'ı tıkladık. Save yaptık. Bir kırmızı bir işaret gelmedi. Güzel. Hata mesajı gelmedi. Şimdi gidelim user'lara bakalım. User oluşmuş mu? User'ları açıyorum. Bakıyorum, Hasan Yavuz diye eklemiştik. Bakın, burada oluşmuş. H, Ya ilk iki harflerini almış, hatırlayalım. O da oluşmuş. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, identity user'ımız oluşmuş oldu. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu flow'umuzu da yapmış olduk.